Hepinize saygılar, selamlar. Aslında çok güzel. Tabii ki burada dünyanın şu anda belki vefasını ve vicdanını yerine getirmek için işte insanın ilk ilk ibadeti sözle başlamıştır. Sözdür yani, her şey sözle başlamıştır. E, iki şey söyleyeceğim. Hem katkı olsun diye ama e, ben demin şunu söyledim. E, kadınlara saygı, kadınlara sevgi bir iltifat, bir kompliman değildir. Onlara daha çok söz vermek, onları daha çok siz anlatın demektir. Bizi adam edecek, bu ülkeyi de adam edecek şey odur. Ee, o yüzden de önümüzdeki günlerde de göreceğiz. Ee, büyük yıkımları ancak kadınları söz sahibi olduğunu gördüğümüz zaman şiirin daha doğru yerlerde, sanatın daha doğru yerlerde olacağını zannediyorum. Buraya gelirken, gelmeden önce küçük bir kaza geçirdim. Ona, onun için hep şunu söylemeye çalışıyoruz. Teşekkür etmeyi ve özür dilemeyi öğrenelim. Bu benim aynı zamanda dersimdir. En sonunda da böyle bir kitap yazdım. Teşekkür etmeyi ve özür dilemeyi öğrenmek. Yani yürüyorsunuz, bir büyük araç sizi geliyor, vuruyor ve kalıyorsunuz ve diyorsun ki arkada ne işin var benim? Ve tekrar dönüyorum, diyorum ki yani yine yine biz mi suçluyuz yani? Sen bir arkana baksan e benim arka gözüm mü var diyor. Ben de diyorum ki be kardeşim özür dile artık diyorum. Yani özür dile de anla diyorum ne olduğunu.
Zayıflıktır özür dilemek. Biz erkekler tarafından zayıflıktır özür.
Şimdi bütün yetişkinler, ben şu anda Türkiye'nin genelinde Türkiye'nin Sanatçı Çocukları projesini de yürütüyorum aynı zamanda. Her evden bir sanatçı çocuk çıkana kadar ah etmek, vah etmek, ölmek yok diyen bir program bu. Son beş yıldır çalıştığım bir program. AK Parti bölgelerinde başladım özellikle. Gazi Mahallesi, Ali Beyköy, Eyüp, Gazi Osman Paşa, Bağcılar, Sağmacılar, Bağcılar'a kadar uzanan o yolda altmış dört bin uyuşturucu bağımlısı çocuk var. Karşıda Ümraniye'de seksen iki bin uyuşturucu bağımlı çocuk var. Demin arkadaşımızı dinlerken, Sivaslıyım kardeş derken ona da bir katkım olsun.
Türkiye'nin halen tarihi, yazılacak tarihi, şairliğe sayfa akıtacak, damıtacak arkadaşlar iki şeyi unutmasınlar. Geçen bir yazı yazdım. Türkiye halkı aptal mı diye. Hatta bunu şimdi biraz oyunlaştırmaya çalışıyorum. Türkiye halkının aptal olmadığını, bizlerin aptal olmadığını kanıtlama zamanıdır artık. Sivas katliamı ve başbağları unutarak, düşünmeyerek yazılan her sayfa boştur. Aşk İnsan Işıklarını kitabını yazdığımda akrostiş şiirlerle ilk defa sanatımı yenilediğimde ve kendime geldiğimde o otuz üç insanın tek tek akrostiş şiirlerini yazarak kitap dağıtmaya oraya giderek dönerken şu ağıtı yazdım. Şiir böyle başladı, ağıta dönüştü. Bu şehrin sessizliği yüreğimi yakar. Sivas, Sivas ağlar. Bu şehrin kimsesizliği ömrümü çalar. Sivas, Sivas yanar. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Teşekkürler ediyorum arkadaşlar.